Son zamanlarda K-pop dünyasında en çok dikkat çeken isim kim diye sorsam hepinizin aklına bir iki isim gelir ve bunlardan biri kesinlikle Rosé'dir. Bunu ben demiyorum, istatistikler diyor. Tabii ki BLACKPINK üyesi olarak zaten çok başarılıydı ama A P T ile ayrı bir seviyeye geçti. Bakın şaka yapmıyorum, geçen gün bizim bakkal amcanın dükkanında bile çalıyordu. BLACKPINK üyesi Rosé sahnedeki duruşu, güçlü sesi ve güzelliğiyle yalnızca bir K-pop yıldızı değil, aynı zamanda bir ikon haline geldi. Bu popülariteyle birlikte birçok kişi Rosé'nin hayatını da merak etmeye başladı ve geçtiğimiz günlerde bir YouTube kanalı İdol'le röportaj yaptı ve onu bir yalan makinesine bağladı. Bugün bu röportajda ortaya çıkan çarpıcı detayları ele alacağız ve Rosé'nin özel hayatı hakkında çıkan dedikoduları konuşacağız. Hemen araya giriyorum. Beni hala takip etmeyenlerinizin olduğunu görüyorum. Bakın kalbim kırılıyor. Takip etmeniz için bir üç saniye bekliyorum. Heh, şimdi devam edebiliriz. Rosé yalan makinesine bağlandıktan sonra JadenSmith ile ilişkisi, BLACKPINK grubu, toksik eski sevgilisi, Benny Blanco'nun söyledikleri ve oho daha neler neler sordular. Rosé'yi resmen köşeye sıkıştırdılar. İdol video boyunca o kadar stresliydi ki yer yer güldü, yer yer panikledi, yer yer şaşırdı. Başlar başlamaz Rosé'ye Yeni Zelanda'da doğdunuz ve Avustralya'da büyüdünüz. Peki hangi ülkeye daha sadıksınız sorusu sorulduğunda İdol on iki yıldır Kore'de yaşadığı için anılarının çoğunu orada biriktirdiğinden bahsetti ve kan bağımla Koreliyim dedi. Bilmeyenler için Rosé on bir Şubat bin dokuz yüz doksan yedide Yeni Zelanda'da dünyaya geldi. Güney Koreli bir ailenin kızı olan Rosé küçük yaşta ailesiyle birlikte Avustralya'ya taşındı. Bu küçük kızın müziğe olan ilgisi de çok erken yaşlarda başladı. Küçük yaşta kilise korosunda şarkı söyledi ve bu deneyim onun müzikal yeteneklerinin gelişmesinde büyük rol oynadı. iki bin on iki yılında yani henüz on beş yaşındayken Y G Entertainment'ın Avustralya'da düzenlediği seçmelere katıldı ve yedi bin kişi arasından birinci oldu. Böylece binlerce rakibini geride bırakarak Güney Kore'ye taşındı ve stajyerlik sürecine başladı. Yani Rosé aslında on üç yıldır Kore'de yaşıyor. Bu yüzden aslında doğduğu yeri değil, sonradan anı biriktirdiği ülkeyi seçti. Böylece Rosé'nin bu soruda doğruyu söylediği ortaya çıktı. Daha ilk baştan bu ne böyle, anneni mi daha çok seviyorsun, babanı mı gibi sorular sorulmuş. Neyse. Röportajda İdol daha önce konser sırasında birçok kez şarkı sözlerini unuttuğunu ve bu konuda iyi olmadığını da itiraf etti. Sözleri unuttuğunda mikrofonu seyirciye uzatarak durumu kurtarmaya çalışıyormuş. Özellikle Blackpink'in As If It's Your Last şarkısının kafa karıştırıcı olduğunu ve genelde bu şarkıda unuttuğunu söyledi. Röportaj sırasında tabii ki BLACKPINK ile ilgili de soru soruldu. iki bin on altıda Blackpink'e katıldınız. Hayatınızın en iyi anı mıydı sorusuna Rosé hayır cevabını verdi ve o dönem çok gergin olduğunu ve bu yüzden o zamanların hayatının en iyi anı olmadığını söyledi. Ayrıca BLACKPINK üyeleriyle bir WhatsApp grupları varmış ve bu grupta en çok konuşan kişi Jisoo'ymuş. Rosé bu grupta en iyi çıkartmaları ve mimleri gönderen kişilerin de Lisa ve Jennie olduğunu söyledi. Röportajdaki en komik anlardan birisi ise Rosé BLACKPINK mi yoksa Spice Girls grubu mu daha iyi diye sorulmasıydı. Rosé ilk olarak bu kızlar harika ama ben Blackpink'in bir parçası olduğum için BLACKPINK diyebilir miyim dedi. Fakat bu cevabının yalan olduğu ortaya çıkınca güldü ve Spice Girls'ün Efsanevi bir grup olmasından dolayı Spice Girls'ün Blackpink'ten daha iyi olduğunu söyledi. Bildiğiniz üzere Rosé Toxic Till the End şarkısını toksik eski sevgilisi için yaptığını birçok yerde söyledi. İdol bir zamanlar toksik bir ilişki yaşadığını, o kişiye çok aşık olduğunu ve birbirlerine zarar verdiklerini fark etmediğini açıklamıştı. Hatta o dönem Rosé'nin konserde ağladığı sahneler ve siz sadece bizi kamera önünde görüyorsunuz, neler yaşadığımızı bilmiyorsunuz sözleri de şu an tekrardan viral olmaya başladı. Bence Rosé'nin yalan makinesine bağlandığı andan itibaren en merak edilen cevaplar Rosé'nin ilişkisi hakkında söyleyecekleriydi. Yani bu sefer kaçamazdı ve yalan söyleyemezdi. Bu yüzden de herkes aylardır ortada dolanan dedikoduların cevaplarını almayı umuyordu. Özellikle Toxic Till the End şarkısını kime yazdığından da bahsetti. Onu videonun ilerisinde anlatacağım. Şimdi öncelikle bu dedikodular nereden ortaya çıktı ona bakalım. Rosé'nin oyuncu Will Smith'in oğlu JadenSmith ile eskiden sevgili olduğu söyleniyordu. Bu dedikodunun kaynağı ise biraz karışık. Bildiğiniz üzere JadenSmith ve BLACKPINK üyelerinin Coachella'da çekildiği böyle bir fotoğraf vardı. Daha sonra bir gün Jaden bu fotoğraflarını kaldırdı ve Rosé'yi takipten çıktı. Bunu fark eden fanlar onların sevgili olduğunu ve ayrıldıklarını düşündü. Ayrıca Jaden'ın Roses isimli bir şarkı yapması da bu dedikoduları alevlendirdi. Rosé de Toxic Till the End klibinde Coachella'da giydiği bu elbisenin benzeri bir elbise giydi ve hayranlar bunun bir gönderme olduğunu düşündü. Bu olay bana çok mantıklı gelmedi açıkçası. Zaten yalan makinesinde de Rosé'ye Jaden'la sevgili miydiniz sorusu soruldu ve Rosé hayır, o iyi bir arkadaşım cevabını verdi. Toxic Till the End şarkısının Jaden'dan ayrı olarak Japon Amerikalı şarkıcı Mika için yazılmış olduğu da söylentiler arasında. Peki neden mi? Gelin tüm detayları beraber inceleyelim. Öncelikle yıllar önce bir program sırasında Mika ideal tipim Blackpink'ten Rosé demişti. Ayrıca Mika idolün Gone şarkısını da coverladı. Daha sonrasında bir röportaj sırasında Mika ideal tipimle ilişki içerisindeyim dedi. E yani ideal tipim Rosé dediğine göre Rosé'li mi bir ilişki içerisindeydi? Burası kocaman bir soru işareti. Şimdi gelin bir de klipteki detaylara bakalım. Sizce klipte Rosé'nin sevgilisini canlandıran bu çocuk Mika'la birebir aynı değil mi? Bir şey diyeyim mi? Bence inanılmaz benziyorlar. Ayrıca Mika'nın satranç oyununu çok sevdiği bayağı bilinen bir şey. Klipte de Rosé'nin sevgilisi rolündeki kişi satranç oynuyordu ve bunun bir gönderme olduğu düşünülüyor. Bitti mi? Tabii ki hayır. İkisinin yazdığı şarkı sözlerinde de birbirine gönderme varmış gibi görünüyor. Bakın burada Rosé sonuna kadar toksiktik diyor. Growing Rose isimli şarkısında da Mika, evet ilginç bir detay ama şarkısının adı Growing Rose, şu sözler geçiyor. Dikenleri beni sonuna kadar ona sarılmaktan alıkoyamayacak. Ayrıca Mika'nın şarkısında o benim en sevdiğim rozum yani gülüm sözleri de yer alıyor. Rosé albümünde bahsettiği toksik eski sevgilisi için şu cümleleri kurdu. X ile ilgili konuşmanın zamanı geldi. Bu birkaç yıldır benimle yaşayan bir şeydi. Şahsen bunu hak ettiğimi düşünmüyordum. Bu ilişki hakkında çok konuşurdum ve artık o kadar sık konuşmamama çok şaşırıyorum. Bu albümü yaptığım için mutluyum. Bu konu hakkında çok konuşuyorum ve bununla ilgili bir şarkı yapmak benim için en kolayı dedim. Çünkü onu göğsümden çıkarmam gerekiyordu. Bana iyi davranmayan bu insanlara çok takıntılıydım ve bu benim için iyi değildi. Peki siz ne düşünüyorsunuz?
Sizce Rosé bu klibinde Mika'ya gönderme yapmış olabilir mi? Ve ikisi de sevgili mi sizce? Röportaj sırasında birçok konuya değinip buna değinilmemesi benim kafamı karıştırdı. Yani bence bu olay doğru olabilir ve bu yüzden hiç sorulmamış olabilir. Ah, keşke o soruları ben sorsam. Birçok idolü yalan makinesine bağlayıp bu şekilde en merak ettiğim soruları sormak harika olmaz mıydı? Ayrıca klipte yer alan başroldeki çocuk yani Evan Mock ve Rosé'nin uyumu da gerçekten çok dikkat çekiciydi ve bu yüzden birçok kişi onların sevgili olduğunu düşündü. Hatta fanlar ikisinin de aynı bilekliği takmasından dolayı bunun bir çift bilekliği olduğunu söylediler. Daha sonrasında ise Rosé ve Evan Mock birlikte Hawaii'de de görüntülendi. Tüm bu dedikodular üzerine Evan Mock geçtiğimiz günlerde bir röportajında Rosé'nin çalışma şeklinden ilham aldığını dile getirdi ve şunları söyledi. Rosé'nin nasıl çalıştığını ve işbirliği yaptığını görmek inanılmaz derecede keyifli bir deneyimdi. Onun insanlarla etkileşimini ve çeşitli durumlarla başa çıkmasını izlemek çok etkileyiciydi. Ne kadar çok çalıştığını görmek bana büyük bir ilham verdi ve yeni yıla taze bir zihniyetle başlamam için beni motive etti. Yani son zamanlarda Rosé yanında karşı cinsten biriyle görüntülendiği an internette sevgili olduklarına dair haber yayınlanıyor. Son üç ayda kızın yaklaşık on tane sevgili haberi çıkmıştır. Gerçekten artık yetişemiyorum. Fanlar yakında Rosé'nin yanından uçan erkek sinekle bile haberini yapacaklar. <laughs> Neyse, sinirlenmem gereken şey bu değil zaten. Röportajda sordukları sorular. Bak şimdi sordukları soruya bak. Rosé videoda Y G Entertainment'ın Blackpink'in adını ilk başta Pink Punk olarak belirlediğini söyledi. Ancak daha sonra güçlü bir imaj yaratmak için BLACKPINK adıyla devam edilmiş ve BLACKPINK adını da çok sevdiğini söyledi. Ayrıca idol isminin telaffuzunun zor olmasından dolayı bir ara değiştirmek istediğini ama şimdi adını çok sevdiğini de itiraf etti. Ya arkadaşım adı Ali olmuş, Veli olmuş, ne fark eder, geçmiş gitmiş. Sorsana Benny Blanco'yu, Bruno Mars'ı sorsana. He, zaten sormuşlar. Rosé, Benny Blanco idollerinden biri mi sorusu soruldu ve o da evet cevabını verdi. Fakat bu cevap yalan makinesinde yalan olarak ortaya çıktı. Rosé de gülerek ama idol büyük bir kelime. O gerçekten iyi bir adam. Çok yetenekli cevabını verdi. Hatırlarsanız Benny Blanco iki bin on dokuzda BLACKPINK ile fotoğrafını paylaşarak dün gece idollerimle tanıştım yazmıştı. Evet, Benny Blanco'nun idolü BLACKPINK olabilir ama Rosé'nin idolü kesinlikle Benny Blanco değildi. Bu arada bilmeyenleriniz için Benny Selena Gomez'in nişanlısı. Hatta BLACKPINK Selena Gomez ile Ice Cream şarkısında işbirliği yapmıştı. Röportajda Rosé, Benny ile Selena'nın arasını sen mi yaptın diye soruldu ve idol de gülerek hayır cevabını verdi. Ayrıca Bruno Mars'ın Instagram'da yorum olarak Rosé beni öpmeye çalıştı yazması da bu videoda ele alındı ve gerçekten Bruno Mars'ı öpmeye çalıştın mı diye soruldu. Rosé gülerek hayır, Bruno'yu öpmeye çalışmadım cevabını verdi. Ayrıca ben değilim ama Bruno tam bir yalancı dedi. iki bin yirmi dört yılının kendisi için en zorlu ve en ödüllendirici yıl olduğunu belirten Rosé bu süreçte yaşadığı deneyimlerin kariyerine ve kişisel gelişimine büyük bir katkı sağladığını ifade etti. BLACKPINK geçtiğimiz yıl grup faaliyetlerine kısa bir ara verip solo kariyerlerine odaklanmış olsa da bu yıl yeni bir albüm yayınlayıp dünya turu yapmaları bekleniyor. Bu kapsamda Rosé hem solo kariyerine devam etmeyi hem de grup etkinliklerine katılmayı planlıyor. Bu yıl bol bol BLACKPINK görmeye hazır olun diyebilirim. Bu röportajda yirmi beşe yakın soru soruldu ama ben aralarından en dikkat çekenleri sizinle paylaştım. Peki sizin bu röportajda en şaşırdığınız kısım neresiydi? Yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın. Ayrıca size bir sorum var. Beni bir yalan makinesine bağlasalar bana hangi soruları sormak isterdiniz?
Yorumlara yazın, soru cevap videosu yapıp bu soruları sizin için cevaplayacağım. Ayrıca beni desteklemek için videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bu sayede ben de bol bol video paylaşabilirim. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Hoşçakalın.